Evet, herkese merhaba arkadaşlar, bunu V M için yeni bir oyun arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Eee maalesef üniversite map'inde S S serverinde izliyor olanlar kuş sesi duyuyorsunuz, önemli değil arkadaşlar, çünkü benim kuşum ve yanımdaki hoş geldin Ege.
Hoş bulduk.
Ve vallahi sen üniversite map'indeyiz. Evet. Ege'ni gördün mü?
Gördüm abi. Heh, gördüm seni. Kanka yalnız bir sürü adam geliyor, yalnız söyleyeyim de.
Baltam var, öldürürüm. Öldürüyorum bir tanesini.
Gel lan, gel buraya nanaş.
Öldü bir tanesi.
Tamamdır abi. Tamamdır abi, ben şuradaki chest'i alacağım. Abi ba- baltı çıkmadı ya lan. Lan!
Ne oldu?
Lag'dan chest'i aldık, aldığım chest'lerin hiçbiri gelmedi bana.
Ben aldım.
Başlayacağım böyle.
Çoğunu ben aldım. Ege gel.
Ne? At abi.
Al sana. Al sana.
Heh, ok.
Ne oldu?
Ay çok komiksin şu an.
<laughs> Niye?
Zarını giydin de çok komiksin.
Abi ne oldu lan? Al hadi.
Heh.
Al sana. Resmi ünlülerimizin tabloları.
Hayır.
Niye?
Onu asla almam. Onu almam ki, tablo çok kötü.
Bence harika. Mental. Aa. Gel Ege. Takip ediyorum benim.
Geliyorum kanka. Evet.
O zaman etmeye devam et. Çünkü aşağı ineceğiz.
Ya kanka. Heh. Birden şey gitti.
Ha, buradan da bok çıktı değil mi? Tamam.
Tamamdır abi. Ya abi. Ya. Evet.
Ne oldu?
Yok bir şey. Abi.
Şunun üstündeki chest'e.
Bug'dan geriye attı.
Chest almam lazım. Chest, chest Ay, aldım. Neredesin lan?
Arkanda.
Ah, ok. Abi benim şunu nasıl alacağım ben onu ya?
Anne.
Ben onu merak ediyorum.
Kanka gel işte çıkak.
Ha, nereden?
Ha işte buradan.
Olmaz, bir iyice bir bakalım abi.
İyi kanka.
Almıştım. Burada yok. Evet tamam, yani buradan da çıkabiliriz yani.
Ege gel, ben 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 gidiyorum. Gel.
Gel. Peki abi.
Of. Item atmış birisi. Ya da birisi ölmüş.
Belki de almamıştır. Oha abi zırhlara bak ya. İnsan artık bana da var yani.
<laughs>
Kanka karnım aç.
Gel kanka. Al bunu. Al. Envanter düzeni yapıyorum kanka.
Tamamdır.
Bunu, bunu buraya, bunu al, bunu al. Bunu at. Lan, lan ne attın? Tekrar, tamam gel.
Kanka dur ben de yapacağım.
yüz F P S olan ama çok kasıyor harika.
Ben de yapacağım dur kanka dur. Ben de yapacağım. At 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 at.
Lan bana ne atıyorsun? Ege al. Önemli itemlar.
Bu nedir abi? Bu nedir?
Aa, abi gel. Abi geliyor musun?
Gelirim.
Ok.
Ben ortaya elimde. Ya abi ya. Açıl artık ama ya. Çıldıracağım.
Hmm.
Al işte. Kaybettim seni. İyi mi? Ya bu şeyler yüzünden bu.
Ege ne yapıyor? Ege gel.
Abi ben neredesin? Ha.
Ege geliyor mu?
Ha buradayım.
Ege, Ege bak adam var.
Abi bak oyun kasıyor. Yardım et, etmenin. Abi adamlar team ya.
Hayır lan.
Yo abi değiller.
Evet.
Abi oyun kasıyor ya.
Sözümü kes. Hadi abi gel sen.
Lan, heh.
Ege geliyor mu?
Lan buradayım işte.
Önden git sen.
Gel buraya nonoş. Kanka ya. Ta team olmuşlar bir de.
Oğlum biz seninle team olmadık. Sen bir tane team olduk mu sandın? Aa nasıl team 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 team. Team team. Team. Team.
Adam çocuk anlamıyor.
Team diyorum lan. Ha gerizekalı.
Abi mal, mal işte.
İhanetsiz. İhanetsiz gel. Hayır Allah'ın sala abi salla abi gel ya.
Tam bir piç.
Vallahi gerizekalı bu çocuk. Allah harbi gerizekalı. Harbi salak yani. Of ben de bayağı bir kasıyor.
Bende de oyun kasıyor.
Çünkü ben artık ben kimin ayarlarıyla oynadım ve yanlış yaptım.
Evet arkadaşlar, bir dakika videoyu durdurup geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir şey yaptım arkadaşlar. Şimdi lagın gitmesi lazım. Aynen abi, gel, lag gitti.
Bende lag yoktu ki ya.
Fıçık fıçık fıçık. Chest yok, chest yok, chest yok.
Çık abi salla.
Ee, arkadaşlar bugün konumuz ben hangi e, program, ben video çekmek için hangi program kullanıyorum ve hangi programla boyutunu küçültüyorum. Videonun boyutunu küçülttüğüm program e, freestudio. Video çektiğim e, programda Bandicam arkadaşlar. Ama ben ben bunların adını açıklamalar kısmına koyacağım ve Ege pozisyon şaplak şaplak şaplak.
Ya git.
Şaplak attık Ege beyler.
Sen de ben abi adam mı?
Nerede?
Yok abi yok, tamam korktum birden.
Abi korkutuyorsun ya.
Birden yazısını gördüm zannettim.
Yani o.
Abi. Kafayı yiyeceğim ya.
Ay ben ha.
Ah düştüm.
Ege o da senin öplün. Ege al.
Yay.
Evet ah.
Uzatayım mı sana?
At boost. Boost. Boostla koçum. Ver gazı.
Dur abi.
Ver gazı patron. A, patron Allah belanı versin.
Oyunu kasmasından.
Lan.
Ha ıslattım.
Ah fuck. Aa, adamın ismini gördüm sandım.
<laughs> Kanka karnım aç. Yine karnım acıktı.
Vermiyorum lan sana. <laughs>
Aa bug oldu. Aa bak. Hah tamam güzeldi.
Attığım şeyleri ya.
Yedim abi onları.
Hepsini mi yedin lan camış?
Yo. Sadece elma yedim.
Ha yani bununla doydun.
Evet.
O zaman niye çok karnım aç diyorsun?
İki, iki taneydi sadece.
Allah'ım ya. O zaman ver. Ver geri yiyeceklerimi.
Dur bekle, bir tane acıktım. Onu yiyeyim de.
Yiyecek ver.
Tamam. <laughs> Aldım al al al. Al abi.
Ekmeğim.
Aldım ya.
Hadi gel.
Aa.
Hadi gel.
<laughs> Benim bana zırhın yok mu?
Yok sanırım. Bana var ama sana yok.
Ya abi düşüp duruyor.
Adam var.
Neredesin? Aşağıda mı? Aşağıya gel. Aşağıdayım ben.
Tamam dur. Ben de aşağıdayım.
Nereye gittin lan?
Üstündeyim. Ege gel takip et. Ege.
Hah. Tamam tamam.
Adam nereye gitti bilmiyorum. Burada mı? Burada yok.
Ne, nasıl arıyorsun lan orada?
İsmini görmeye çalışıyorum da. İsmi de yok bu herifin.
Lan. Abi, açıl işte ya. Tam bir gerizekalılar ya.
Gelsene. Ege gel.
Geliyorum.
Ay manyak.
Kataş kaç var mı kanka?
Al. Şimdi ben envanter düzenlemesinden. Ha bunu değil. Ha bunu atabilirim. Tamam bunlar da burada kalsın işte.
Ben de düzenleme yapayım.
Abi olmuyor bu.
Al yaptım bile.
Abi koşmadı bayağı. Ege ben takipte misin? Ve kaç kişi var? beş kişi kalmış Ege. Ne düşünüyorsun? Ve dört kişi kalmış Ege.
O ve dört oldu. Ve dört oldu. Son bir
Son bir kişi daha ölürse deathmatch.
video kaç dakika oldu kanka?
Hiç bilmiyorum. Etimde gidin uçurum. Etimde gidin uçurum. Oh my god.
Oha lan. Bok. Burası uzak. Bok.
Bok tuzak. Değil böyle tuzak. Ege bak itemlarıma benim. Hmm.
Yok artık.
Hmm.
Bana da ver biraz abi ya. Heh. Şöyle yaptım yani.
Ee, bunu at. Suya yok ya gerek. Deathmatch başlayacak.
Tamamdır, benim zırhlarım değişiyor.
Gel abi. Çok iyi doyuran bir şey yiyelim. Altın avuç oyama.
Of.
Takipte misin?
Evet. Of, düştüm ben yanlışlıkla.
Ege abi kapışalım mı abi?
Abi bak, yemek atman lazım.
Ya ki abi video uzamasın. Kanka hadi bir.
Abi yemek at. Yemek. Yemek at.
Kanka hadi. Kanka hadi. Bir.
Yemek at.
Abi ya bir şey olmaz hadi Ege.
İyi tamam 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 hadi. İki canım gitmiş ama neyse.
Bir. iki, üç.
İki, üç.
Yüzme için.
Evet, benim kuş uçtu.
Hadi be.
Evet ve arkadaşlar Deathmatch başlıyor. Ege abi bu arada e, tamam savaşalım dediğin için sağ ol abi, çünkü video bayağı bir uzayacaktı.
Tamam.
Tahminlerime göre video şu an bir on dört dakika falandır arkadaşlar. Doğru mu bildim? Ee, yanlış mı bildim? Bu arada arkadaşlar F P S video. Ee, ben biliyorsunuz Minecraft F P S örneği bin beş yüz, yüzde bin beş yüz çözüm diye bir video paylaştım. Ve orada sesim bir gidip bir gelmiş arkadaşlar. Bunu ee, çözümünü buldum arkadaşlar. Ama videoyu da silemedim arkadaşlar. Emeğim var falan dedim. Ve e, ya yapmadım öyle bir şey. Ve arkadaşlar Ege.
Efendim.
Evet arkadaşlar, isterseniz E- Ege daha önce kendi kanalından bahsetsin.
Evet arkadaşlar, bu arada benim kanalımda e, full neredeyse yani Survival Games videosu oluyor yani. Yani ben hep Survival Games videosu çekerim arkadaşlar.
Wow, Diamond Kılıç.
Sana team işareti yapıyor kanka.
Team lan Allah'ımın. Sana team dedik lan. Hayvan. Aa, o da oradan abi. Önceden teamlermiş ya bunlar.
Kanka şu an seni izliyorum.
Adam. Of. Evet beyler, bunu da hemen şöyle target'tan alıp. No beyler. Adam of. Hook spamına. Hook spamına. Öldük arkadaşlar. Ben de iyi oyundayım. Neyse arkadaşlar, bugün videonun bu kadardı arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevdiyseniz like atmayı, sevmediyseniz dislike etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.